Merhabalar sevgili Başak Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili Başaklar. Bugün sizin için su falı bakacağım arkadaşlar. Hazırsanız şöyle genel olarak bakalım. Evet, beni ilk defa izliyorsanız sizler de hoş geldiniz. Dileğinizi tutup niyete dahil olabilirsiniz. Bakıma başlamadan önce sorunuzu sorun, dileğinizi tutun arkadaşlar. Çünkü bakım esnasında dileğinizle ilgili ya da sorunuzla ilgili bir şeyler göreceğimi, sizinle paylaşacağımı düşünüyorum. Evet, şöyle başlayalım sevgili Başak Burçları. Neyse haliniz o çıksın falınız diyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar, her şeyi sanki hayatınızdaki her şeyi yeniden düzenliyor gibisiniz. Çok yoğun gördüm sizi, çok yorgun gördüm. Her şeyin üst üste geldiği bir dönemdesiniz. Bir de çok laf söz var, dedikodular var. Kulaklarınızı kapatmışsınız. Duymayın arkadaşlar. Yani bir şekilde duymamazlıktan gelin. Çünkü sırf moralinizi bozmak için konuşan insanlar var çevrenizde. Birisi var böyle sizinle mesajla böyle ya da telefonla bazı laflar, sözler getirecek size dedikodularla ilgili. İşte hakkında şu konuşuluyor, bu konuşuluyor. Belki birkaç güne kadar böyle bir haberler gelebilir. Her duyduğunuza da inanmayın. Bu size haber getirecek olan kişi bir kadın, böyle yuvarlak yüzlü bir kadın, açık tenli, güleç yüzlü ama söylediklerinde doğru olmayabilir ya da çok abartmıştır, bir şeyler üzerine eklemiştir. Bilginiz olsun sevgili Başaklar. Bu arada sizin hayatınıza sürekli eleştirel yaklaşan, sürekli bir şeyler söyleyip sizin hayatınızı yönlendirmeye çalışan birisi mi var? Yani bu kadar size eleştiriyle yaklaşan ya da yönlendirmeye çalışan biri ya da birileri olabilir. Bir şeyin içinden çıkmaya çalışıyorsunuz siz. Hani bu kadar üzerime gelmeyin, bu kadar benim üstüme gelirseniz ben bunalıyorum diyorsunuz. Sanki bir yerden, bir alandan çıkmaya çalışıyorsunuz. Birilerinin yanından gitmeye çalışıyorsunuz. Şunu söyleyeyim, bazılarınız için 3 hafta, bazılarınız için 3 ayda bu ortamdan çıkacaksınız zaten. Sizi bunaltan, üzerinize gelen bu insanların sizi etkilemesi 3 vakit daha devam edebilir ama çıkacaksınız. Arkadaşlar bir sınav, mülakat veya herhangi bir kağıtla, evraklı işlerinizle ilgili Artık çok umutsuzsunuz ya da yorulmuş, bıkmışsınız sanki bir şeyleri beklemekten ama son bir hamle yapacaksınız ya da son bir artık bir umutla bir adım atacaksınız. Ama bu sizin için sevindirici bir sonuç getirecek. Bilginiz olsun. Partner konusu sizi çok hüzünlendiriyor. Hak etmediğiniz şeyler yaşamışsınız ve hak etmediği kadar karşı tarafa fedakarlıklar yapmışsınız. Hiçbir fedakarlığınız konuşulmuyor. Aksine böyle ufak tefek sıkıntılar konuşuluyor. Sizin kulağınıza bunlar geliyor. Bir ayrılık yaşıyorsanız bu ayrılığın ardından karşınızdaki insanın yüzü gülüyor zannetmeyin. Tamamen bir yanılsama, tamamen geçici gülüşler bunlar. Dönecek dolaşacak yine sizin yanınızda sizinle beraber olmak için çabalayacak bu insan, bilginiz olsun. Ama hani gönlünüzü kalbinizi soğutmasın diyeceğim bu kadar. Çünkü bir Başak Burcu soğursa da kolay kolay ısınmaz. İsterse çok seviyor olsun, deliler gibi seviyor olsun fark etmez. Soğuduğu zaman Başak'la bir daha aynı enerjiyi yakalayamaz karşısındaki kişi. Evet. Bir alışveriş, bir şeyler almak istiyorsunuz böyle ama bu evinize, hanenize ya da kendinize alacağınız bazı şeylerle ilgili. Bunları alıyorsunuz. Sonra da işte acaba harcamalar çok mu oldu diye düşüneceksiniz ama aslında yani gerekli olanların dışında çok büyük harcamalar yapmıyorsunuz zaten arkadaşlar. Dikkat ettiğinizi görüyorum. Bu da sizin maddiyatınızın toparlanmasında çok etkili olacaktır. Her şey ne kadar gerekiyorsa o kadar gerçekleştiriyorsunuz. Yani bazı küçük harcamalarınız olabilir işin özü ama sonradan biraz pişman olduğunuzu görüyorum ama pişman olmanıza gerek yok. Yani gerekli durumlar olduğunu gösteriyor. Bu arada dönüp dolaşıp sürekli aynı şeyleri yaşıyorum, aynı tarz insanlarla aynı sınavları veriyorum diyen Başaklar. Bu durumda şunu düşündünüz mü hiç arkadaşlar? Aynı tarz insanlara ya ilgi duyuyorsunuz ya beğeniyorsunuz ya da bir şekilde onları hayatınıza çekiyorsunuz ama size pozitif gelen bir şeyleri oluyor onların. Bakın bunu çok iyi belirlemeniz lazım. Hep aynı döngüleri yaşıyorum diyorsanız size karşı, daha doğrusu karşınızdaki kişilere karşı Hissettiğiniz, düşündüğünüz şeylere bir bakın arkadaşlar. Yani size cazip gelen şeyleri birazcık daha göz ardı edin. Farklı durumlar yaşamak istiyorsanız farklı çekilmeler aramanız lazım. Yani bir insana özellikle şu yüzden gidiyorum dediğiniz o konuda o insana gitmemeniz lazım. Yeni tanıştığınız insanlarla ilgili. Bu döngüden siz çıkabilirsiniz. Çünkü bundan çok yorulmuşsunuz artık. İşle ilgili de aynı. Hep aynı durumlar, hep aynı işler, aynı fedakarlıklar, aynı sorunlar, aynı sıkıntılar. Belki de bir değişime gitmeniz gerekiyor. Belki de bir şeyleri yenilemeniz gerekiyor arkadaşlar. Eğer bunu yaparsanız o döngüden çıkacaksınız. Diş ya da gözle ilgili sağlık sorunları yaşıyor olabilirsiniz. Siz ya da aileden birileri olabilir. Bununla ilgili şifalanma arayışınız olacak ve sonunda ferahlığınız var arkadaşlar. Genel olarak biraz hassas da bir dönemden geçiyorsunuz. Önemli kararlar almak zorunda olduğunuzda bir dönem. Hem hassassınız hem de çok önemli kararlar almanız gerekiyor. Bu sizin uzun vadede gelecekte hayatınızı etkileyecek kararlar. Hayırlı güzel kararlar alacaksınız. Çok sıkmayın kendinizi arkadaşlar. Akışa bıraktığınızda zaten sonuçlar böyle güzel bir şekilde gelecek. Bu arada peşinizde, yani peşinizde demeyeyim de sürekli sizi takip eden, aklı fikri sizde olan biri var, bilginiz olsun. Bu hepiniz için tabii ki söylemiyorum. Yani bunu uyumlandığı şekilde kabul edin. Özellikle birinin sizi çok gözlemlediğini düşünüyorsanız bu doğru. Bu kişiyle iletişimler sıklaşabilir. Bir şeyler konuşulabilir. Soru işaretleri gidecek. Onda da sizde de. Ama bu kişinin gözü üstünüzde. Ve çok şey birisi. Sanki neşeli, keyifli, esprili bir insan gibi. Evet. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.